Başıma neler gelecek bilmiyorum.
Gözünü kapat. Dur bekle, dur daha açmamışım.
Nefes alamıyorum. Alerjilerim var. Ya <laughs> kanka bu muydu?
Bunun şey nerede? Niye ses açılmıyor? Hı.
Bunu o insanlar bilmemeliydi. Buraları kırpacağım.
Hayır. Hayır.
Benim resmi olmayan göbek adım Sultan.
Sultan.
Evet, KFC poşeti de doğum günü hediyem geliyor.
Al bakalım. Ya bu da çok şovcu gibi oldu.
Bu arada doğum günüm kanka, bugün ayın Mart ayında bir gün.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. <laughs> Hayır.
Ama benim doğum günüm 6 Kasım'da.
Bu çok şovcu gibi oldu.
İyi oldu. Şovcusun zaten. Şunu kapat artık. <laughs> Şimdi bilmeyenler için benim bir pony koleksiyonum var. Göstermek ister misin pony koleksiyonu?
Seninkine doyum oldu.
Aa.
İsterim. Nerede?
Şeyde şu, evet, ileride onun yanında. Onun yanında. Ha, onun içindeki kutuda. Hayır, onun üstünde. O kutuda.
Aa.
<laughs> Orada bir sürü pony var. Dikkatli ol. Kanka masamı göstermeseydim bu götürüyor her yere.
Pardon.
Boş ver, hepsini tek tek çekme. Diğerlerine ne olmuş? Daha fazlaydı bunlar. Biri çalmış. Neyse şu an bu aralarındaki en görkemleri olacak. Renginden ve tipinden dolayı.
Ya.
Bir de şimdi Aşık Oyunları mesaim geldi inanılmaz derecede. İnanılmaz derecede. Çünkü yeniden çekiliyormuş galiba ve TikTok'ta falan filan deliler gibi TikTok'lar görüyorum. Melis de varmış bunlar. Ve o da bana verdi. Mutluyum. Aa kanka ayraç da çıktı. Hayatta da vermem, benim oldu. <laughs> İçindeki ayraç.
Senin o lanet kitaplar.
Bir de bana bir kitap aldı. Aslında bir kitap daha aldı. Aldın mı onu? Almadın mı daha?
Bilmem. Sence aldım mı almadım mı? Yüzüme bakarak karar ver.
Ben aldığını düşünüyorum. Bence aldın.
Son kararın mı?
Aldığına inanmak istiyorum.
<laughs> Son kararın mı?
Son kararım.
Aldım.
Aferin sana.
<laughs>
Çünkü onun özgüveniyle konuştum. <laughs> Yoksa yapamazdım.
Evet.
Neyse onu artık başka bir kargo açılışında gösteririm. Şimdi şöyle oldu, bunu anlatalım. Melis'in ben tek kitap hediyesi <laughs> konuşamıyorum.
Bize ne oldu bir şey?
Ama çok uzun süredir video çekmiyorum.
Hepimiz Serdar olduk.
<laughs> Ben hep bir Serdar'dım bu arada. Şöyle ki Melis bana, biz 10. sınıfta mı ne bana hediye aldığında sadece kitap aldı. Ondan sonra bana hiç kitap almadı.
Hı hı.
Tamam, hep kendi kendine başka hediyeler aldı bu arada. Çok beğendim hediyelerdi ama kitap almadı.
Hı hı.
Zaten benim kitap alma alışkanlığımı da hiç desteklemiyor kendisi.
Hı hı.
Bu doğum gününde ben kitap fuarında çok yalvardım, bir şeyler oldu falan filan. Sonra dedi ki bu doğum gününde sana kitap alacağım dedi. Hatta dedi bir de bir tane İngilizce kitap da alacağım dedi. O İngilizce kitabı alıp almadığını sordum zaten. Buna da ben ona 5-6 tane kitap attım. Aralarından seç dedim. Neyi seçeceğini de merak ediyorum. Çünkü çok okuyan biri değil kendisi. Bakalım neyi seçmiş yani. Bunun hikayesi bu şekilde.
Hayır işe yarama girdim.
Kanka biliyordum bunu alacağını.
Gerçekten mi?
Evet.
Hiç bunu tahmin etmedim ki, yalan söylüyorsun şu an.
Hayır ama ben bunu alır mı diye düşünmüştüm. Bunun bu arada çevirisi çok kötü diyorlar. Bunu sonra acaba almasam mı İngilizce PDF mi okusam diye düşündüm. <laughs>
Kanka yemin ederim diğer bütün kitapların o kadar ucubeydi ki. Yani çünkü konularını da okudum hepsinin, o kadar kötüydü ki.
Bu kitabı zaten ben bunu çok merak ediyordum.
En katlanılabilir olan buydu.
İnşallah çevirisini beğenirim. Çünkü artık mecbur Türkçe okuyacağım. Bir efendim hediye etmiş <laughs> İngilizce. Ben bunu ilk kitabını İngilizce okumuştum. Biraz overrated bulsam da okuması keyifliydi ve güzeldi. Buna daha çok yüksektim. Ama dediğim gibi bu kitabın çevirisini beğenmedi insanlar kanka.
Kim çevirmiş?
Maalesef böyle bir şey var. <laughs> Bilmiyorum. Çevirisini artık bir şeylerini çok beğenmediklerini duydum yani. İngilizcesi daha güzeldi dedi bana da okuyan arkadaşlarım.
Belki son okumasını yapan falan çeviriyor.
O yüzden... Ya sus! <laughs> Kanka. Hayır yapmıyorsun. Biz bunu konuştuk sana.
Kim tanıdık biri mi çıktı?
Hayır hayır yok tanımıyorum. <laughs> Hiç tanımadım biri çıktı o yüzden şaşırdım.
Hı.
Neyse ama ben zaten sektörde kimseyi tanımıyorum neredeyse. Şuradaki kargolarımı da göstermek ister misin? Onlar da açacağım diğer kargolar da. Onları bugün sen buradayken açayım mı sence? Kanka adresini gösterme.
Bilmem. Yok, ben çokluğunu göstermek istedim.
Ha, tamam evet bugün geldi hepsi. Bir tanesi şey 6 aylık Pandora siparişim falan yeni geliyor hepsi toplu bir şekilde, aynen çok eski.
Wow.
Yoksa o kadar kitabı bir arada nasıl alayım, bir de İngilizce. Diğer ikisi de yayın evinden geldi. Bir tanesini kendim aldım yani sadece. Onları da çekeyim mi hazır sen buradayken? Beni bir görüyorsun <laughs> zaten. Görmeyeyim mi şu an çok anksiyetik oldum.
Ama ön kamera daha kötü. Eskiden böyle çekiyorduk.
Evet ama sen de bayağıdır video çekmediğimiz için.
İyi tamam hadi gör.
Mal. Onu niye hareket ettirdin? <laughs> Şunu şöyle şu tarafa çevir. Ben artık bu işleri gerçekten şu an şu videoyu çektiğime dua etmeli diye düşünüyorum herkes.
Kanka.
Çünkü ben bu işleri bıraktım artık. Benden geçti.
Saçmalama. Bir açılış yap.
Ya açılışı deminki şeydi.
Açılış yap.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz kargoları açacağız bugün. İki tane. Biri İran yayınlarından geldi. Biri Martı yayınlarından geldi. Biri benim 6 aylık Pandora alışverişim. Az önce dinlemediler.
Biraz gül gül. <laughs>
Biri de bu. <laughs> Amazon alışverişim. Bunun eskiden açılma yeri şuradaymış. Burada bir tane kitap var. Afiyet olsun. Bu kalemlerde indirim vardı.
Oha çok güzel.
Evet. Bunlardan bir daha aldım. Ben bunları bu arada... Ay, al tam tersi. <laughs> Ben bunları doğadan görmüştüm. Kitaplarını onunla çiziyor. Ya bak bir tane full kitap çizdikten sonra ben bitirdim. Bir tane kalem ama kitap böyle bir şeydi ve yani 700 küsur <laughs> sayfa falandı. Bunları da indirimde görünce alayım dedim. Çünkü arkaya falan geçmiyor çizerken. Yani kitap çiziyorsanız eğer, ben yeni başladım çizmeye. O evet mafya kitabı okudum şu anda.
Wow.
Melis arkada kitaplarıma bakıyor da.
Çok seksi durmuyor mu?
Evet işte o volümlü hali dedim ya. 4 kitap var içinde.
Ha, İngilizce bir de.
Kapağını büktüm.
Oopsie.
Bir de Aşkın Formülünü aldım. Bu kitabı normalde İngilizce alacaktım. Hatta İngilizce... Ne?
Bu bana attığın kitaplardan biri değil mi?
Evet. Sana sormuştum ya bu indirimde mi değil mi, ona göre indirimdeydi çünkü alayım dedim.
He, evet.
Bu kitabın da hikayesi şöyle. Bu kitabı normalde ben İngilizce satın aldım, tamam mı? 150 liraya falan. Ondan sonra Doğa'ya da aldırdım. Kendim alınca. Sonra ben bu kitabı iptal ettim <laughs> gibi. Çünkü Türkçe'ye çevrileceğini ve Tuğba Özkat'ın çevireceğini öğrendim. Ve Tuğba Özkat'ın çevirileri hep çok güzel oluyor. O yüzden de ben gittim usul usul iptal ettim. Doğa almak zorunda kaldı. Ona 150 lira girdi ve ben de 150 liramı cebimde tuttum. Ama bu kitapta ne kadara çıktı? 110 liraya mı ne çıktı yani? Çok da bir anlamı olmadı.
Ya işte.
Ben 65 liraya aldım. İndirimdeydi çünkü. O yüzden bu da böyle bir anıydı. Martı yayınlarından gelen bu. Şimdi bunu açalım. Şimdi burada çok yüksek olduğum bir tane kitap var. İyi dayandım aslında bu kargoyu bir gün açmamaya. Ama aslında okuyacak vaktim de yok. O yüzden ama tabii ki de okuyacağım. Bu beni ne zaman durdurdu? Evet. iki tane kitap geldi.
Bu sana beleşe mi geldi bunlar?
Kanka. Bu eskiden bu kadar güvenli gelmiyordu bu arada. <laughs> Bunlar ciddi diye mi? Şimdi ben önce bunu göstermek istiyorum. Çünkü benim en çok yüksek olduğum bu. Karmaşık Bağlar. Şöyle kapağını da göstermek isterim. Arkada benim kocam bu bu arada. Bu sümsük sünepe iğrenç. Sadece gerçekten anacı adamı sadece annesi sevsin. Allah da bunun belasını versin. İnşallah bu kitapta ölür. Nefret ediyorum bu adamdan. Ama bu öyle mi? Zaten bunun anladığım kadarıyla annesi babası yok. O yüzden anacı olabilecek bir durumu da yok direkt. <laughs> Neyse bunun ilk kitabı gerçekten sirk gibi bir kitaptı ve yani aşırı akıcıydı. Benim son dönemde yani ilk defa bir fantastik kitabı o kadar böyle beni saran bir şekilde okudum. Çünkü fantastik okuyamıyorum ama gerçekten güzellik açısından çok da güzel bir kitap değildi. Dürüst olmak gerekirse. Karakterler çok aptal saçma şeyler yapıyor ve hani aşk üçgeni beni başta rahatsız etmedi ama sonradan çok saçmaladı. Ya kitabın ikinci yarısında bu aşk üçgeni olayları, kitabın olayları, her şey çok saçmaladı. Mal gibi bir kitap. Üç karakterin üçüne de açıkçası çok bir şey hissetmiyorum. Bu mal, bu mal, bu zaten çok mal. Bu da mal bence ama bu gene biraz tatlı bir mal. Bir de biraz <laughs> Rice'a benziyor. O yüzden de bir tık sevdim. Neyse yani sonuç olarak buna yükseğim. Çok merak ediyorum. Çünkü birin sonu çok fena bitti. Zaten bence eğer biri okumak istiyorsanız bunu da alın. İkisini peş peşe okuyun. Birin sonundan sonra. Eğer hani beğeneceğinizi düşünüyorsanız net. Ya çünkü birin sonu gerçekten çok fenaydı. Bakalım iç kapağı. Ama en azından kitabın adı yazıyor. Çünkü İngilizce kitaplarda o da yok. İngilizce ciddi kitapların iç kapağında bir şey yoktu hatırlıyorsam. Bunu keşfetmiştik seninle.
Bence daha cool bu arada.
Öyle mi?
Hmm.
Sen bir yabancı özentisi olduğun için sana belki cool gelmiş olabilir.
Hı hı.
<laughs> Bu da Karanlık Harmoni. Biliyorsunuz ki ben bunun ilk kitabını çok sevmiştim ama tabii ki de beklentiniz daha önemli bu kitabı okurken. Çünkü Rhapsody gerçekten hiç ACOMAF'a benzemese de tam bir ACOMAF fanfikiydi aynı zamanda. ACOMAF Sis ve Öfke Sarayı demek canım benim.
Hı.
<laughs> Sis ve Öfke Sarayı'nı biliyorsun.
A Court of.
Mist and Fury.
Hı hı.
Neyse, bu da o serinin 3. kitabı. Ben 2'yi henüz okumadım. 2 ile 3'e maraton yapacağım. Peş peşe okuyacağım diye düşünüyorum. Yani birinci kitapta gerçekten aslında hiç aman aman bir şey yok ama okuması o kadar keyifliydi ki benim. O dönemde en çok ihtiyacım olan şeylerden biri o kitapta. İnanılmaz keyif alarak okumuştum ve çok hızlı bitirmiştim. 2 ve 3'ten de aynı performansı bekliyorum. Ama sadece inşallah pilot açısından da <laughs> kendini biraz geliştirmiştir. Çünkü ilk kitapta ona dair çok bir şey göremedik.
Bunu beğendim.
Evet, iç kapakları güzel. Bunun iç kapakları biraz linç yiyor ama ben beğeniyorum açık konuşmak gerekirse. Bak, ayakta dikiliyor. Kadın oturuyor. She should.
Çünkü Queen.
Aynen öyle. Aslında queen olmasının sebebi adamla evlenmesiydi.
Çünkü pozitif ayrımcılık. <laughs>
<laughs> Ama yine de kral olan adam.
Bu arada pozitif ayrımcılık. İkisi de ayakta dursun ya da ikisi de otursun.
Hayır kanka. Hayır bak, ortada bir taht varsa oraya kadın oturacak.
Ne?
Atatürk öyle söylüyor.
Ne?
Atatürk'ün öyle fotoğrafları var.
<laughs> Kaynak götün galiba.
<laughs> Kanka atam oturttuysa
Hı.
biz kimiz ki?
Tabii.
Tam aksi bir şey söylüyoruz. Bu da Ren'in yeni kitabı ki son okumasında benim çok sevdiğim bir insan yaptı. Doğa yaptı. <laughs> Şöyle göstereyim. 1 milyon öpücük. Ben böyle kapakları çok seviyorum bu arada. Ren'in eski kapakları bana çok parlak geliyordu. O kadar hoşuma gitmiyordu ama böyle daha... Buna ne deniyor bilmiyorum. Mat mı? <laughs> Evet.
Mat mı? <laughs>
Hani neyse, bu kapak tarzı daha çok hoşuma gidiyor benim. Bu kitabı da ben çok merak ediyorum. Ben seveceğimi düşünüyorum açıkçası ama göreceğiz. Ya bu klasik, bu arada konusunu biliyorum galiba. Klasik bir şey. İyi kız kötü çocuk romansi. Hani bunun Wattpad hali ve artı 18 hali. O yüzden yani bence severim. Ben zaten böyle kitapları seviyorum. Ama bakalım, okuduğumda da yorumumu buradan paylaşmasam da Instagram'dan net bir şekilde paylaşırım. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. <laughs> Ya da TikTok'a içeriklerimi çekerim. Şimdi bu kargoda yeni bir alışveriş yok. Bunların hepsi Aralık ve öncesi alışverişleri. Büyük ihtimal. Çünkü zaten gelemezdi Aralık'tan sonra sipariş ettiğim şeyler. Aslında bir tanesini ocağın başına sipariş ettim. Bu bir yalan. Bunu nasıl açacağım? Neyse. Bu benim büyük Pandora alışverişim.
Makasın yok mu?
Bayağıdır bu kanalda büyük bir Pandora kargosu açmamıştık. Çünkü kitap fiyatları malum. Ben o kadar peş peşe böyle toplu bir alışveriş açabilecek kadar fazla kitap alamıyorum şu anda. O yüzden ister istemez bu benim kargo videolarımı da etkiliyor. Zaten o yüzden bu videoyu çektim. Yoksa şu an çok dardayız biliyor musunuz? Açlıktan yani <laughs> çok açız. Bir sürü de planımız vardı bugün ama araya sokuşturdum ben bu kargoları. Melis'in de hiçbir şey demedi. Açamıyorum.
Mı elim?
Çıktı galiba. Bir daha yap. Benim makasım nerede biliyor musun? Koridordaki çekmecede.
Git al o zaman. <laughs> Açtım bu arada.
The girl and a big boy. I want a big boy. Give me the big boy. Evet. Melis beni boşuna gönderdi.
Şahane.
Al. Faturam o. 10 sayfalık.
Ha.
Burada tabii ki bu kitapların hepsine bu arada çok yükseğim.
Bakalım. Hiç gerek yok buna. Peki. Pandora her zamanki gibi jelatinleyerek gönderiyor.
Wow.
Bu Kara Hançer Kardeşliği serisinin ki benim o serine kadar sevdim, biliyorsunuz ki o serinin dizisi çıkıyormuş. Sen de kitabını okudun. Dizisi değil filmi. Ve biz de birlikte filmini izleyeceğiz.
Ha, filmini izleriz.
Evet. Dizi olduğunu duyunca bir...
Eh.
<laughs> Neyse, bu da o kitaptaki, hatta ikinci kitaptaki çiftin devam kitabı. Ama tabii ki sırasına göre okumak lazım. Ve cep boy. Gördüğünüz üzere. Neyse.
Niye cep boy aldın?
Çünkü cep boyu daha ucuzdu.
Hı.
Mantıklı bir açıklamam yok. Şimdi bu da After the Fall. Ay, bu serinin ikinci kitabıyla alakalı bir video çekmek istiyorum da çok linçlenirim diye çekemiyorum. Çünkü bence baş karakter bayağı pedofiliydi yani.
Niye?
<laughs> Ve bu konuyla ilgili konuşmuyor kimse.
Ne?
Ya ben bu fact'i birazcık kafamda unutmaya çalışarak kitabı gene okudum ve ya çifti çok beğenmesem de kitabın bazı şeylerini beğendim. Burada bu çok kısa, yazmasaydın abla. Şu serinin bir diğer iki kitabının kalınlığına bakın. Bu neden böyle? Yani gerçekten sinirlerim bozuldu. Ben bu seriyi ilk kitabını çok sevdim. Bu da ilk kitaptaki çiftin devam kitabı ama gerçekten çok kısa yani sebebini anlayamadım. Biraz üzüldüm çünkü Zeus bakış açısından falan da Zeus'un pedofil olduğunu düşündüğüm adam.
Hı.
Yani yine de okuyup sonuçta bir puan verip seriye devam edip kadının kitaplarını aldığım için acaba videoda çekmesem mi bunun hakkında diye düşündüm ama bence biraz öyleydi.
Çek ya, ne olacak? Çek çek.
Neyse, onun bir yorumunu... Allah belanızı versin.
Ne oldu? Ne oldu? Bela okuma.
Kanka.
Ne?
Şimdi baştan satın almak zorunda kalacağım.
Ne?
<laughs>
Ya saçmalama. Şeysiz mi gelmiş?
Hayır.
Ne?
Boyu çok uzun. Bendekiler böyle değildi.
Ya saçmalama ya.
Çünkü bu yayın eviyle gelen. Bendekiler böyle değildi.
E yapacak bir şey yok.
Nerede bendeki? Bulamıyorum da. Kanka bendeki nerede bu arada ki? Ha şurada bak.
Bilmiyorum.
Dur onu kalkıp alacağım.
Hangi kitabı dediğini anlamadım.
Sen şunu aça dursana. Ben de onu kalkıp alayım. Sonra kalan son kitabım.
Güzelmiş kapak fotoğrafı.
Evet. Bu karı çok değişik kapaklar yapıyor. Bu Magnolia Park serisinin bu ikinci kitap.
<laughs> Ya.
<laughs> Bu da
Tamam, gayet güzel işte.
dördüncü kitap. Benim ilk üç kitabım böyle.
Hayır, aşağı şey tutmadın.
Al.
Şunları. Gayet güzel duruyor.
Çok belli şu an aralarında fark olan. <laughs> Kimi kandırıyorsun aşağı şey tut.
Gayet güzel duruyor. Hayır ama kötü durmuyor. Ya bir şey diyeceğim. Estetik artık obsesif şeyli değil. Obsesif düzenli değil. Böyle estetik olunuyor.
Yok artık.
Evet.
Bakın böyle. Neyse. Bu serinin ben birinci ve üçüncü kitabını, daha doğrusu bana birinci kitabını bir arkadaşım hediye ediyor, Büşra.
Gayet güzel.
Üçüncü kitabını da kendim aldım sanırım ya da tam tersi. Ve ikisi de asla gelmedi. Çünkü Diyaner asla yollamıyor. Diyaner Bookstore'dan aldık. Bu bu şekilde. Yani çok üzüldüm.
Gayet güzel. Ben çok mutluyum.
Bir de bak Allah bile bu kitabı elimde tutmamı istemiyor.
<laughs> Ya saçmalama.
Neyse. Bu Magnolia Park serisi dediğim gibi çok merak ediyorum ama içinde cheating var.
Şimdi önce şunu göstereceğim. Bu Nightfall. Benim tabii ki de bir Nightfall'um vardı daha önce. Devil's Night serisinin 4. kitabı. Ben bunu kitaptan okudum. Ama bir arkadaşımın, Derya'nın götünde kurt olduğu için bekleyemedi. <laughs> Kendisi kitabı almayı sabredemedi ve bana dedi ki biz dedi kitabı alalım ama sen bana sendekini göndersen olur mu dedi. Ben de tamam dedim yani. Çünkü ben çoktan okumuştum zaten. Kendisine gönderdim kitabı. Bana da yenisi geldi ki bence nispeten çabuk da geldi. Mutluyum.
Bunu beğendim.
Bakalım şimdi. Bunları tabii ki de reread yapacağım. Zaten Devil's Night Türkçe'de çevriliyor bu arada Dex yayınlarıyla. Evet. <laughs> İnşallah bana gönderirler. Bu kitaptaki çiftin ben lise hallerini daha çok seviyorum. Zaten Devil's Night serisi full bir geçmiş zaman bir günümüz şeklinde ilerleyen bir seri. Ve ben Devil's Night serisini de çok seviyorum ama bana hiç Dark Romance gibi hissettirmese de bayağı da Dark Romance olan bir seri yani. O yüzden bence ona düşünerek okuyun. Hani çünkü birazcık sıkıntılı şakalar var ve sıkıntılı sahneler var.
Ne bu?
Stolen Heir geldi tabii ki. Benim Cruel Prince serisini, daha doğrusu The Folk of the Air, daha doğrusu Peri Halkı serisini ne kadar sevdiğimi bence bu dünyadaki herkes biliyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, bu dünyadaki herkes. Ve <laughs> o serinin bir spin-off'u çıktı. Oradaki karakterlerden biri olan Oak mudur nedir? Çocuğun adını unuttum. Onun kitabı çıktı ve şimdi size iç kapağını...
Ne? <laughs> Ne oldu? Hiçbir şey yok mu?
<laughs> Ama bunun iç kapağında ben bir şey var diye oradan almıştım. Özellikle Little Brown almıştım.
Fotoğrafları yok mu ya?
Hayır, Pandora'da ama ben özellikle seçip sorgulatmıştım.
Ama bence böyle daha seksi zaten.
Çünkü ters koymuşlar. <laughs> Ay tamam.
Ha tamam.
Çok sinirlendim.
Bir an seni nasıl teselli edeceğimi bilemedim.
<laughs> Çok sinirlendim. Çünkü niye biliyor musunuz? Şimdi göstereceğim. Bekleyin. Üçü almadım da neyse.
Buraları nasıl toplayacağız acaba?
Toplamayacağız. Bu odada takılmayacağız zaten. Şimdi ben bu serinin kutulu setini almıştım Amazon'dan ve size iç kapaklarını göstermek istiyorum. Normalde iç kapakları boş demiştim ya. Bu serinin iç kapakları bu şekilde ve ben bilerek hani bunu böyle aldım. Yoksa ne olacak? Küçük boylu toplardım yani. Bu şekilde toplamazdım. İçi boş olacak olsaydı. Ve o yüzden özellikle de çünkü bir şey diyeceğim. Bir kitabı 10 tane yayın evinden 10 farklı edisyon haline çıkardıkları için yani neyi alman gerektiğini anlayamıyorsun. Şunu da iç kapağını göstereyim. O yüzden Stolen Heir'i de değil mi?
Çok güzelmiş ama.
Bence de. Stolen Heir'i de özellikle ona göre hani satın aldım ki bunlara uysun. Hani yan yana durduklarında da güzel dursun ki benim böyle takıntılarım da çok fazla yoktur aslında. Benim arkadaşlarımın daha fazla.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten yok.
Hı hı.
Ama hani bu öyle dursun istediğim için dedim ki hani bu üçünü o kadar para verip böyle almışken ki gerçekten de bu arada nispeten uygun almışım. Şu an çok daha pahalı çünkü ben bayağı önce aldım. 6 ay önce falan. Yani bu da bu ne bu arada bilmiyorum. Gerçekten ne alaka hiç bilmiyorum. Burada bir tilki gibi bir şey var.
Tilkinin ağzında kalp var işte.
Bilmem kaç kuyruklu. Evet. Ne yani <laughs> buradan da diyor ki tilkinin ağzında kalp var işte.
İşte çetrefilli bir aşk hikayesi.
Neyse öyle. Bu kitabı çok merak. Kanka bu kitabı ters basmışlar.
Ne?
Bu sonda mı yani? Anlamadım ben. Bu kitap, bu olay sonda mı? Yoksa cidden kapağını ters mi basmışlar?
Bence bilerek yapmışlardır bunu.
Ya neden böyle?
Sonda sonda. Öyle hissettim diyorum sana. Bana güven. Öyle. Üçü de aynı olmasın diye.
Hayır bu niye sonda böyle?
Öyle çünkü olay sonunda kopuyor demek ki.
Ama çok saçma. Bir şey bence ben bir bunu öğreneyim.
Ya sen obsesifsin var ya.
Ama bak bu ya öyle değil de beni şu an kazıklıyorlarsa.
Sen obsesifsin. Ne, geri mi göndereceğim?
Değiştirmem tabii ki. O şu an daha pahalı.
Gayet güzel duruyor. <laughs> Ya takıntılısı.
Kanka bu chapter 18'de bitiyor.
Kaç chapter var?
Bence 18'den fazla chapter var.
Bak bakalım sonunu oku. <laughs> Ya da ben okuyayım söyleyeyim sana son gibi mi değil.
18 chapter mı var? 352 sayfa diyor. Ya şey de var aslında, teşekkür kısmı da var ama The End yazmıyor sonuçta.
Ne demek yazmıyor?
Ama bence bu şey kız kaçıyor çünkü şu an. Bence bu bir son.
Tamam.
Çünkü genelde... Ama bence bu niye böyle ya?
Demek ki sonunda oluyor olay.
Kanka ama şöyle bir şey olabilir mi? <laughs> Yani eski köy yeni adet.
Demek ki tilkili olay sonunda oluyor. Eski köy yeni adet.
Aa şuna bak.
Senin gelenekselcilik şaka mı?
<laughs> Şuna bak. Bu ne la?
Gayet güzel duruyor. Yandaki kuşa bayıldım. Şurasında kuş var.
Evet. Burada da var.
Ama yanında daha güzel.
Çünkü bülbülü kafese koymuşlar. Yine de vatanım <laughs> neydi o? Buradaki kız gerçekten de kafese konulmuş bir prenses. Ve şu an farkındaysanız bu kuş kafesin içinde değil ve burada da bir bıçak var.
Wow. Ne kadar sağlıklı kitaplar.
Ya sen şu an benim ağzımı açtırma istersen. Favori serin gözlerindeki canavar serisi.
Gayet sağlıklı bir kitap.
Eğer adamın... Hoş geldin baba.
Merhaba Murat amca. <laughs> Video çektiğimiz için gelemedim yani.
Video çekiyoruz. Hadi bay bay. Şöyle ki eğer, bunu şimdi burada bir daha söyleyeceğim. Eğer ki o adamın karısı ölmemiş olsaydı hamileyken o çocukla adamın şu anki birlikte olduğu kız BFF olarak büyüyecekti.
Ya pis pis konuşma. Pis pis konuşma.
Adam o zaman da kıza öyle bakıp nefessiz kalana kadar kız öyle şeyler yapabilecek miydi?
İğrenç iğrenç konuşma. Ya.
Çok merak ediyorum.
Naz'a bir kere daha laf edersen Addicted konusunda ağzımı açar gözüm ama sen yine de gıcık olursun ben laf söylersem.
Ne? Okumadığın şeye laf söyleyemezsin. Olurum.
O
Zaten Azriel shipliyor. <laughs>
yüzden Naz'a laf etme lütfen.
Tamam. Bakalım neyse. Tam bu kadar da. Bu da böyle bir alışveriş de. Yani şu dönemlerde yüzünüzü güldürebildiysek bu saçma anlarla ne mutlu bana. Zaten amacımız da o. <laughs> Ben niye bir anda fakir komedyen edebiyatına bağladım? Neyse yani bu şekilde kitaplarımı da burada görüyorsunuz. Ya ben şunun mantığını hala anlamadım. Ne olur bununla ilgili bir fikri olan biri bana bir şey desin.
Ya. <laughs>
Ayrıca şimdi gidip bakacağım kanka bunun kaç bölüm olduğuna. Ya da dur şu.
Tamam. Arkadaşlar ama böyle daha güzel durmuyor mu? Üçüncüde bir değişiklik olması daha güzel olmamış mı? Lütfen bana katılanlar alta yazabilir mi?
How many chapters
<laughs> Ya.
Stolen Air by Holly Black.
Ne kadar hızlı yazıyorsun.
Mecburum artık. Dın. Neymiş?
Bu ne ya?
Bizim yemeklerimiz niye gelmedi?
İlk 36 sayfayı buldum. Kanka bakayım. Yolda ikisi de. Tamam, kapatalım bunu artık.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Ya hayır, bir cevap şey yapsaydım.
Sizi çok öpüyorum. Beni bulamadım. <laughs> Uğraşamam, benim de şeyim bu kadar sürem. Benim açıklama kısmında TikTok, Instagram hesaplarımın falan filan linki var. Takip etmek istiyorsanız edersiniz. İstemiyorsanız da hiç etmenize gerek yok. Ama orada da aktifim. Haberiniz olsun o yüzden. Yani öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu kadar. Görüşürüz demek istiyor musun? <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz. <laughs>